Yes, okul bitti. <coughs>
Kalkın.
Ya ne var anne? Ben TikTok izleyeceğim.
İzleyemezsin.
Oh, karamela da gelmedi. Oh oh.
Aa,
Ne? Gerçekten okul bitti diye üzülüyor musun?
Aa, evet.
Karamela, karamela. Sen gerçekten üzülüyor musun?
He.
Çizgili hemen gel. Benim adım Çizgili değil, Zencefil. Annem öyle diyor, ne yapayım?
Göbek, senin, bizim soyadımız çizgili zaten.
Her neyse. Evet, ne var? TikTok izliyordum. Ka-
Ya kızım bırak o saçma sapan şeyi.
Karamela ıı, okul bitti diye üzülüyormuş. Şaka mı bu? Yo, gerçekten bana az önce öyle dedim.
Evet üzülüyorum abla. Ne güzel annemin tüm istediğim kadar burcu burcu yiyor.
Ne dedi?
Hiçbir şey anne.
Tamam iyi, bugün çubuk kraker yemez.
Many, many minutes later.
Ya tamam, bugün sana yemek yok, balık da yemeyeceksin.
Oley!
Neye bağırıyor bu ya? Anlamadım ben bu kızı, bu çok anormal. Neyse.
Sensin o.
Neyse anne, ben TikTok izliyorum.
İzleme kızım. Senin ödevin yok. Va yok mu?
Var.
Öncelikle bana bir karneni getir dedim sana.
Hayır, okulda bıraktım.
Kızım arabaya bin, gidiyoruz. Karneni almaya gidiyoruz.
Of, tam tam burada ya. Tuvalet, köpeğin tuvaletinin alt, gezi gazetelerin altına sakladım. Dur bulayım.
Niye? Ödevin yok.
Ya kesinlikle hocam proje ödevi vermedi.
Çabuk o proje ödevini bitiriyorsun. Gelip bakacağım.
Ama anne çok zor. Ben piyano çalmayı bilmiyorum.
Çizgili.
Ne? Anne ben ödev yapıyorum. Bana bakma.
<sighs> O zaman al.
Anne o ödev yapmıyor. Ödev sayfalarını karalıyor ve üzerlerine saçma sapan resimler çiziyor. Ne? Hayır, hayatta ben öyle bir şey yapmam.
Verir misin kitabını kızım?
Anne dur dur bir dakika. Hayır.
Hayır.
Kızım cezalısın. Sana ara tatil hediyesi yok. Ara tatil boyunca tablete bakamazsın. Ve sil şunları tekrar baştan yap, kontrol edeceğim.
Uf ya Şimşek, senden nefret ediyorum. O da Hot Wheels'larının üzerine ıı, kopya yazıp ödevini öyle yapıyor.
Şimdi seksen de cezalısın. Ablamla aynı cezayı ve kontrol var.
Ya uf, niye söyledin? Sen de benim sırrımı söyledin. Uh, ikisi de ceza aldı. Şimdi ben bütün hediyeleri ben alacağım.
Kızım al şu hediyeleri. Dolabın içinde.
<laughs> Çok gıcım, çok gıcım. Oh. <laughs> Ne yaptın? Ben yapmadım. Çok yapmadın. Sen yaptın bir kere. Karamel abi gelsene, sana hediye vereceğim.
Hayır.
Ya gerçekten gerçekten.
Tokat atacaksın biliyorum.
Atmayacağım.
Yemin et.
Annem buradayken sana asla tokat atmam.
Tamam.
Ve ben ta keşke tatil olmasaydı. Gel.
Ne?
Ben de geldim. Çıkın ya şuradan. Uf ya hiçbir de zaten ta hiçbir de zaten tatil önemli bilmiyor. Bizim hiç öde- bizim hiç tatilimiz yok.
Keşke ödevim olsa.